Evet arkadaşlar, şehir içi için böyle şık bir kap motor bakıyordum. Yarı otomatik şanzımanlı. Galiba aradığımı buldum.
Abi otomatiği varken hiç gerek yok bence ya.
Otomatik hava soğutmalı yüz yirmi beşlik. Ama arada vitesleri ayarlıyorsun bunda.
E tamam, bunu da ayarlamıyorsun işte, olayı o. <laughs>
Evet Can, nasıl buldun bu yoldaki konforunu?
Abi çok nefis. Ee, yani sen zaten daha binmeden süspansiyonun rahat olduğunu söylemiştin. Ee, ben de hakikaten şu anda mesela bu yollarda genelde bu tip skuterlar, yani ufak C C, yani biraz daha böyle basit skuterlar çok rahat olmazlar ama bunun hem e, tekerlekleri çok ufak değil birincisi.
Evet.
İkincisi de süspansiyonu çok rahat.
Evet.
Ee, ama bu süspansiyon rahatlığı yolda çok rahatsız etmiyor. Yani tabii ki yani bu skuterla viraj yapacak çok halimiz yok ama e, bence hakikaten e, çok güzel ayarlanmış. Tam şehir skuteri olmuş. Bu tip e, trafikli alanlarda da ara hızlanmalarını çok ara hızlanmalarını çok beğendim. Alet e, atik, yani ara hızlanmalı, yani iş yapacağı yerde tasarlandığı yer için o kadar güzel ve kararında tasarlanmış ki
Evet. Evet.
o yüzden çok beğendim. Bence çok nefis alet.
E, neyden bahsediyoruz? S R yüz yirmi beşten bahsediyoruz tabii ki.
Burası tüneldi sanki eskiden.
Yok değil. Tünel bir sonraki.
Ha, tamam.
Evet, çok güzel. Marmara'ya çıktık. Şimdi kap motorlarda bununki gibi lastikler daha büyük, biraz daha rahat olması bekleniyor.
Evet.
Fakat süspansiyonlar bu tür zemin için biraz daha sert geldi bize açıkçası. Ama öte yandan bunun da düşük devir torku iyi. Yani hani tarlaya varlaya gittin mi?
Evet.
Gerçi bu klasmanda bir aracı tarlaya sokmaya gönül razı gelir mi bilmiyorum ama e, bu açıdan baktığında e, rahat alet. İstediğin vitese düşerek istediğin şeyi yakalayabiliyorsun. E, motoru boşa alıyorum diyerek <laughs> dörde kadar çıkmışım. Öyle böyle elliye geldik Can. <laughs> Geç bakayım.
Vallahi
Evet, Can'ın arkasından yetişmeye çalışıyorum.
e, ben top
<laughs> Bak, yatmaya gerek yok dedim ama yata yata gidiyoruz.
Hadi oğlum.
Ya ya bak, C V T gelemedi. <laughs> Yürü be. <laughs> Ne oldu? Neredesin?
Abi bu kadarı çok bile falan. <laughs>
<laughs> Bu kadar oluyor diyorsun. Hadi geç, hadi madem, hadi neyse geç hadi.
<laughs> Yavrum be. Tabii şöyle bir avantajı var C V T'nin. Her, her an her yerde var düşük devirdeyken.
Ee, ya ben hani e, vitesli, vitesli motor kullanmaktan mesela ben e, zevk alan bir insanım şahsen.
Evet.
Yani bu işte yeni çıkan otomatiklerden falan kötülemiyorum kesinlikle.
Evet.
E, bence çok eğlenceli de olabilirler ama hani ben o ayağımdaki hissiyatı seven bir insanım. Fakat şehir içerisinde abi skuterden vazgeçmek çok zor bence.
Evet.
E, o yüzden de bu rahatlığı e, bırakmak ister miyim emin olamıyorum hiçbir zaman.
Doğru, haklısın. Gel. Kalkıyor muyuz?
<laughs> Emin olamadım. <laughs> Böyle şeyler var ya, şey yarışları, onlar süper oluyor. Ee, uçak pistinde falan yapıyorlar. Mesela sıfır, işte yüz, sonra sıfır.
Evet. Şimdi ikinci vitesteyim şurada. Şu ışığı geçelim de. Bir, iki, üç, aç gazı. <laughs> Ha gayret. Yürü be. <laughs> Tabii otomatik olmayan bunun gibi yarım debriyajlı bir motorda e, aktarma daha direkt olduğu için e, Can'ı C V T'li şanzımanla kullandığı skuterda arkamda bırakabildim. Ben şuradan karşıya geçsek iyiydi ama nasıl, nasıl yapsak?
Polis.
Polise rağmen dönsem mi?
Bence gidelim ileriden dönelim ya. Şimdi
Peki. Ama orada da acayip trafik var.
tamam abi, altımızda ona göre motor var. <laughs>
Şurada inip yürü, yürüsek olmaz mı ya?
Olur. Ha öyle diyorsun. Olur olur.
Hayır hayır, motorla yürüsek yani.
Bilemedim.
Şöyle itsek olmaz mı? Hadi gel.
Ee, abi bence şey yapsaydık ya.
Gel gel. Bir şey olmaz. <laughs> Şeye basma diyorsun.
Kornaya bastım. Bak polis abi.
Geldin mi?
Allah geldim bir dakika.
Sağa sapacağım hemen.
Şimdi G S'i olan adam yapamaz. <laughs>
<laughs> Aynen öyle. Gel bak, sağıma park et şöyle. Gel.
Tamam. Geldim.
Eh, Sirkeci'ye hoş geldin.
Hoş bulduk abi. <laughs>
E, o aletin mesela bunun şeyi çok şık. Dijital göstergesi. Onun da bence gayet güzel.
Ee, bence çok yeterli ve e, şey vermesi güzel. Menzil vermesi güzel yani <laughs> herkes ortalama yakıt tüketimi gösteren çok var ama menzil gösteren çok yok.
Bir aç bakayım. Şöyle görsün.
Bak bu L C D şeyleri çok beğeniyorum. Hem basitler, hem ortalama hem ortalama tüketim gösteriyor, hem menzil gösteriyor. yüz elli kilometre diyor değil mi? Yarım depoyla.
Evet. Evet.
Vallahi çok güzel.
Nefis abi. Zaten şehir içi aleti. Yani bunda hani şeye gitmeyeceğin için
O zaman sen otomatikçisin.
ben otomatikçiyim ya. Bu rahatlık çok güzel.
Ben ötekiyle gezerim ya. <laughs>
Ya o da güzel de. <laughs> Sonra kızıyorsun motor beğenmeyince.
Hadi ma Hadi madem öyle olsun.
<laughs>
Hadi hadi falan. <laughs> Evet Can, otomatik skuterı nasıl buldun?
Vallahi abi nefis. Ben biraz daha yavaş bir şey bekliyordum. Böyle çok ara hızlanmaları atik geldi bana. O yüzden böyle iş yapacağı yerde, trafikte, şehir içerisinde falan bence çok güzel olacak. Ee, aynı zamanda tekerlekleri çok büyük değil. Seninle de gelirken konuştuk ama mesela işte burada Sultanahmet'in bu taşlı yollarında, Arnavut kaldırımlarında falan çok rahattı. Yani benim beklediğimden çok daha rahattı. Dolayısıyla ben açıkçası aleti beğendim. Tek bir eleştirim var. Bu aynalar biraz daha bence geniş olabilirmiş. Onun dışında bence nefis.
Evet Can, Sultanahmet'e geldik.
Evet.
Bugün Can'ın doğum günü, nice yaşlara.
Teşekkür ederim.
Şimdi onu köfte yemeye götürüyorum. Ee, tarihi bölgede girdik. Can, boşuna uğraşıyoruz. R yirmi beş deler diyorum.
Evet abi şuna bak.
Boşuna, boşuna boşuna konuşuyoruz.
Uzaktan binlik gibi duruyor. Her türlü deler.
Babalarımızın burada eskiden Sultanahmet'te komşu olduğunu rastlantısal olarak öğrendik.
Evet, enteresan.
Sen burada yaşadın mı hiç?
Ee, yok ben Sultanahmet'te hiç yaşamadım ama çok sevdiğim bir yerdir yani.
E, tabii aramızda jenerasyon ve yaş farkı olduğu için ben burada yaşadım. Hatta şöyle göstereyim. Şimdi Ayasofya Meydanı'na geldik beraber. Şurada ileride gördüğünüz noktada dedem bana gazoz ısmarlardı. Çünkü e, kendisi burada oturuyordu. Dolayısıyla Ayasofya Meydanı'nı iyi biliyorum yani. Bizans döneminde devlet o kadar güçlüymüş ki tabii Doğu Roma dünyanın şuradan başladığı düşünülüyormuş. Can, neredeyiz?
Abi dünyanın başladığı düşünülen yerdeyiz.
Bizans döneminde, yani Doğu Roma İmparatorluğu'nda.
Bizans döneminde. Evet.
Ee, ya da dünya aslında Roma'dan başlıyormuş. Doğuya doğru gelince buradan başlar olmuş.
Yani evet, her güçlü ülke zamana güçlü imparatorluk diyeyim. Hayır buradan başlıyor diye herhalde <laughs> bir şey koymuş yani.
Bu yapıt mil taşı aslında büyük bir yapının tek bir bacağı. Ee, Bizans döneminde gerçekten de dünyanın buradan başladığı düşünülüyormuş. Şimdi öyle olduğunu söyleyebilir miyiz?
Öyle olduğunu söyleyemeyiz abi çünkü Mandello Delario diye İtalya'da bir küçük bir kasaba var. Artık oradan başladığını <laughs> öğrendik.
Evet, Ayasofya'yı da gördüğümüze göre şimdi Can'la beraber Sultanahmet Köftecisi'ne gidip doğum gününü kutlamak için helva yiyeceğiz.
Köftelerin üzerine mum dikip. <laughs>
Kola güya Can'a geldi ama böyle bir durum var. Can nice yaşlara.
Teşekkürler abi.
Evet. <laughs> Can'a soralım bakalım nasıl gidiyormuş. Can nasıl gidiyor alet?
Vallahi bir alışmam lazım ya.
<laughs>
Yani şey e, basarak e, vites değişme hani racing'dir tamam.
Aha.
Basıp da vites küçültmesi. <laughs>
<laughs> Ayağını bak şöyle, şöyle yaparsan, yani tamamen ayağını geri atarsan şöyle, o daha kolay oluyor bana.
Tamam.
Mesela bunun ilk kavrama, tabii gazı daha fazla açmak zorunda kaldığın için hemen net zıt diye gidiyor. O dediğin gibi düşük e, hız şeyleri çok güzel. Hızlanması.
Yani
Evet. Evet. Oha, aramızda herif geçti lan. <laughs> Dediğim gibi oldu bak. <laughs> Ne oldu demin içimizden geçti, şuradan dönecek miymiş? Evet, buradaki hız hissiyatı güzel. Biraz daha bacak kısmı korunaklı tabii. Ya bir de hiç manuel bir şey olmayışı başka bir konfor getiriyor tabii.
Evet, bence de.
<laughs> Evet, bu aletin duruşu falan çok kibar. Özellikle bu kromajlı e, tek taraftan egzoz güzel duruyor. E, beğendim görünüşünü. Gidiş falan da hoş. Evet. Gazı tam aç bakayım. üçe al. üçe al. Evet, Can üçe aldı. Aç bakayım gazı tam. İkimiz de elli sekizdeyiz. Hadi yavrum, ben de tam açtım. Evet, gidiyoruz. Aa! <laughs> Evet, tabii vites değiştirirken avantajını kaybetti. <laughs> Harika. <laughs>
Ya, erken otur.
Erken otur erken oturdun ama olsun. Harika. Çok güzel.
Yok, bunun rahatlığını kesinlikle tercih ederim.
Şey,
Ya şu an şu an yeni bindiğim için de şu an mesela düşünüyorum. Nerede bassam vites değiştireyim mi değiştireyim mi diye.
bir kere bire buralarda hiç inmeyecek. Yani hiçbir yerde bire inmeyeceksin. Ancak hani arazide gidiyorsan.
Bir dedim ama iki.
İkiye geç. İki, çünkü bir de silkeliyor biraz da. Can'la tartışıyoruz. Acaba e, yarı otomatik kab mı yoksa tam otomatik yüz yirmi beşlik hava soğutmalı bir scooter mı? C V T şanzımanlı. Şöyle bir baktığımızda gerçekten C V T şanzıman işi çok kolaylaştırıyor. Bir de bu Aprilia S R yüz yirmi beşin Gerçekten test esnasında da bunu söylediğimi hatırlıyorum. Şimdi binince daha iyi aklıma geldi. Ee, süspansiyonu arkadaşlar çok konforlu. on dört inç arka ön tekerleklere sahip olmasına rağmen süspansiyon konforu, sele konforu e, açık ara e, oldukça iyi bir noktada. E, bilemiyorum diğer Çinli rakiplere, buna göre çok daha ucuz rakiplere süspansiyon ve e, sele açısından nasıllar bir deneyip bakmak lazım. Ama alet gerçekten konforlu. Menzilde hala o kadar dolaştık, hala yüz elli kilometre gösteriyor menzili. O da enteresan. Zamlar öncesinde S R yüz yirmi beş doksan dokuzdu. Kamax ise yüz on dörttü. Benzer fiyatlara sahip iki tane hava soğutmalı yüz yirmi beşlik scooter. Can bir şeye dikkatimi çekti. O da şu. E, bunun S R'ın seli altında güzel bir e, kask alacak kadar yeri var. Kamax'ta ise yanda bir alet kutusu kadar yeri var. Onun haricinde herhangi bir yeri yok. Dolayısıyla bunun öyle bir avantajı da var. Ama tabii herhangi bir kafenin önüne gittiğinizde hani Kamax'la gitmeyi mi, bununla gitmeyi mi tercih edersiniz? Kafeye gidene kadar S R yüz yirmi beşi tercih edebilirsiniz açıkçası. Çünkü gerçekten yoğun trafikte C V T şanzıman daha büyük kolaylık sağlıyor. Ama kafenin önünde bakmak için Kamax tartışılmaz olarak daha iyi görüntüye sahip. Evet arkadaşlar, bu testimiz de böyleydi. Lütfen takip etmeyi ve aşağıdaki zil butonuna basmayı unutmayın ki biz yeni video koyduğumuzda size bildirim gelsin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. <laughs> Evet, S R'dan tekrar bu motora geçtim. Ee, gerçekten ikisinin arasında bir titreşim farkı var. Bunda biraz daha titreşim hissediliyor. Motordan gelen titreşim. Ee, ama öte yandan bu aletin de kendine göre bir pratikliği var. Altınızda yokmuş gibi oluşu, bisiklet kadar kolay kullanılması ve motora hakimiyet bunda da çok güzel geliyor şöyle böyle kullanırken. Bir de tabii dışarıdan görünüşü daha şık açıkçası isterseniz.